Herkese merhabalar. Şimdi eğer kanalımı ilk defa görüyorsanız diyeceksiniz ki neden böyle bir video benim keşfetime düştü? Niye ana sayfada ben bu videoyu gördüm veya bu videonun anlamı ne? Şimdi eğer ki bu video sizin keşfetinize düştüyse muhtemelen siz de daha önce bir Apple ürününü incelediniz ya da bunun yenisi ne zaman çıkacak, hangi özelliklere sahip olacak diye arattınız. İşte bu videoda bazılarımızın on binlerce lira harcadığı Apple ürünlerinin yenileri ve Apple'ın önümüzdeki 90 günlük süreci hakkında konuşacağız. Diyelim ki henüz daha 10-11 ay önce çıkan iPhone 12 Pro Max'i aldınız. 17.000 TL ödediniz. Bunu da Mart ayında aldınız. Şimdi ben tarihe bakıyorum. Bugün 7 Ağustos. Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum. En iyisini ve en yenisini, en büyüğünü alalı 5 ay olmuş. 17.000 lira para verilmiş. Millet diyor ki bunun yenisi çıkacak. Bu nasıl iş şimdi? Ben yılda 2 defa 17.000 lira mı vereceğim telefona? <laughs> Tabii ki hayır. Durum bu şekilde değil. Ha, bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Normal şartlar altında bütün yeni iPhone'lar Eylül ayında her yıl tanıtılır. Ama bunların bizim ülkemize gelmesi, rahat bir şekilde istediğimiz rengi ve kapasiteyi almak için geçmesi gereken süre toparladığımız zaman Ocak ayına kadar gelebiliyor. Yani biz Eylül ayında çıkan telefonların tamamına Ocak ayında aslında sahip olabiliyoruz genel olarak. Bununla birlikte Apple'ın önümüzdeki 90 günüyle bunların alakası ne diyecek olursanız. Şimdi bizim kullandığımız bütün cihazları, iPhone'lar, Apple Watch'lar, iPad'ler, MacBook'lar hepsini Apple önümüzdeki 90 gün içerisinde muhtemelen yenilemeyi ve değiştirmeyi planlıyor. Dolayısıyla bu videoyu izleyenlerin aklında eğer yeni bir cihaz almak varsa benim tavsiyem Aralık ayına kadar beklemeniz olacaktır. Şimdi Eylül ayından başlamak istiyorum hemen. Az önce dediğim gibi her yıl Eylül ayında Apple yeni iPhone'ları bizle buluşturur. Bir konferans yaparak bunların hepsi tek tek anlatılır. Ve iPhone 13 ya da iPhone 12s modellerinde şu anda adına ne deneceği hakkında pek fazla bir bilgi yok. 120 Hz'lik bir ekran iPad Pro'larda olduğu gibi daha küçük bir çentik, kameralarda yerleşim yeri değişimi, Lightning kablosu kullanımına devam etme ve daha büyük bir batarya bekliyoruz. Aslında baktığımızda ahım şahım bir değişiklik var mı? Yok, ama bu 120 Hz ve küçük çentik bence birçok insanın bu telefonu bütçeleri dahilinde alması tarafına yöneltecek. Apple Watch 7 ile ilgili bazı söylentiler var. Bana yine bir sürü kişi soruyor, abi alayım mı, 6 mı alsam, 5 mi alsam? Apple Watch 7'ye baktığımız zaman iPhone 12'ye uygun köşeli bir tasarımı olması bekleniyor. Onun dışında glukoz ölçmedir, diğer türlü bir teknik sağlık anlamında yenilik beklenmiyor. Dolayısıyla Apple Watch 7'yi bence beklemeye gerek yok. Çünkü zaten biz bunun LTE'sini yani eSIM kullanarak telefonsuz kullanımını da Türkiye'de kullanamıyoruz. O yüzden pek bir manası yok ama çıkacak ürünlerden bir tanesi de bu.
AirPods 3 ile ilgili söylentiler var. AirPods Pro bugüne kadar satan en iyi kulaklıklardan bir tanesi. Hatta AirPods ürünü bütün bugüne kadar çıkardığı modellerle birçok ülkenin toplam gelirlerini de geçmiş durumda. Baya baya iyi satan bir ürün biliyorsunuz. Ve AirPods 3 ile ilgili gelen söylenti de şu şekilde. AirPods Pro'nun dış tasarımını alarak iç tasarımını da eski versiyonun karışımı bir şeyler yapmak bekleniyor. Yani bir tasarım değişimi var. İçerisinde bir değişiklik olacak mı bu tartışılır ama genel olarak durum böyle. Yani içine silikonlu kulak uçları yerine eski usul bir uç yapıp AirPods Pro'nun formatını koruyabilirler. Active Noise Cancelling dediğimiz gürültü engelleme olacak mı olmayacak mı henüz belli değil. Ama mantık hep şu olacak, örnek veriyorum 200 lira daha vereyim, 300 lira daha vereyim, o zaman Pro'sunu alayım. Apple'ın yine ben bu şeyi benimseyeceğini düşünüyorum. Şimdi bunlar bizim Eylül ayında beklediğimiz şeyler. Ki AirPods'larda normalde hiçbir zaman basın adına verilen bir konferans ya da sahne zamanı olmamıştır. Genelde AirPods'lar hep basın açıklamalarıyla hızlı bir şekilde yayınlanmıştır. AirPods 3'ün böyle olmayacağı söyleniyor. Bakalım 5 yıldır piyasada olan ve gerçekten piyasanın lideri olan AirPods nasıl bir yol izleyecek? Şimdi gelelim Ekim ve Kasım aylarına. Ekim ve Kasım aylarıyla alakalı burada Ekim'de olabilir, Kasım'da olabilir, her ikisinde de olabilir şeklinde farklı farklı söylentiler var. Bunun da dayanağı şu: Apple çıkardığı her ürünün yeterli basın kapsamını almak istiyor. Yani örnek veriyorum, basında kim daha çok yer alacak? iPhone'lar mı, MacBook'lar mı? Hangisi sahnede daha çok zaman alacak? iPhone'lar mı, MacBook'lar mı? Apple bundan kaçmak istiyor. Dolayısıyla gidip de ikisini de birbirine yakın tarihlerde birbirinin üstüne üstüne <laughs> çıkarmayacaktır. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman da ya Ekim'de ya da Kasım'da bir etkinlik daha bekliyoruz. Hatta belki ikisinde de. Şimdi bu bir sonraki Eylül etkinliğinden sonra gelen etkinlikte Ekim'de ne bekliyoruz bundan bahsedelim. Benim de büyük bir heyecanla beklediğim etkinlik aslında bu. Biliyorsunuz ki M1 işlemcilerle Apple cihazlar gerçekten performans olarak özellikle optimize etmiş uygulamalarda ciddi bir makas attılar ve farkı açtılar. Yani ben bir Final Cut Pro kullanıcısıysam benim M1 almamak için artık hiçbir nedenim ortada yok. Buna mukabilde yeni MacBook Pro'ları M1X ya da M2 çipli olarak 8 performans 2 tane de efektiflik çipiyle birlikte çıkarmayı planlıyorlar. Şu anda M1 çipinde 4 performans ve 1 efektiflik çipi varken zaten inanılmaz performans gösteren bu işlemciyi 2 katına çıkarmayı planlıyor Apple ve bunları da yeni MacBook Pro'larına, daha profesyonel cihazlarına koymayı bekliyor. Şimdi bu MacBook'ların kasalarında da bir takım değişiklikler olacak. SD kart, HDMI gibi girişler olması bekleniyor. Aynı şekilde MagSafe'de geri dönebilir bu mıknatıslı kablolar. Dolayısıyla burada bir muallak var ama olabileceklerden bir tanesi, çünkü insanların talebi bu yönde. Ekrana baktığımız zaman mini LED kullanılacak.
Söyleniyor yani ve Touch Bar'ın da gideceği söyleniyor. Zaten Touch Bar gidebilir istediği gibi, kimsenin ben kullandığını düşünmüyorum. Ama mini LED de bize daha parlak ve daha iyi bir ekran sunacaktır. Kenarlarının daha ince olması da yine beklentilerin arasında. Boyut olarak bir değişiklik bekliyoruz. 13 inç MacBook Pro yerine 14 inçlik bir MacBook Pro bekleniyor ve yine 16 inçlik MacBook Pro'nun da yenilenmesi bekleniyor. Şimdi mantıklı, ben bakıyorum 13 inçlik MacBook Air varken ben niye gidip de MacBook Pro'yu satın alayım? İkisi de M1 çipiyle çok iyi performans sergilerken durum orada bu şekilde. M1X ya da M2'li bir Mac Mini bekleniyor. Mac Mini insanların da evden çalışmasıyla birlikte Apple ekosistemine girmek için gerçekten çok uygun fiyatlı ve çok üst düzey performanslı bir cihaz durumunda şu anda. Bunun içine de bir M2 çipini koyduğunda, bir M1X'i koyduğunda gerçekten çok büyük fark yaratacaktır. Ben bireysel olarak bunun doğru olduğunu düşünmüyorum ama olabileceklerden bir tanesi. Ve sonraki bir etkinlikte ya da bu etkinliklerin içerisinde bir iPad mini 6 bekliyoruz ve iPad 9 bekliyoruz. iPad 9'da bütçe dostu olan versiyonun yenilenmiş hali, iPad mini 6'da artık yıllardır yenilenmeyen o iPad mini'nin yeni tasarımını bekliyoruz. Burada iPad Pro gibi kenarsız bir tasarım olacağı söyleniyor. Ben de bunu söylüyordum fakat bunun doğru olmadığı çıktı ortaya. Şu anda ne olacağı belli değil ama sonraki sürece bunu da bırakabilirler. Genel olarak Apple'ın önümüzdeki 90 gün içerisinde bütün bu ekosistemi değiştireceği bilgisine artık sahibiz biz de. Aşağıya siz de mutlaka hangi ürünleri almayı tercih ettiğinizi, hangi ürünleri değiştirmek istediğinizi yazmayı unutmayın. Ben şu anda bunların bütçelendirme planlarına başladım bile. Benim en heyecanlı olduğum kesinlikle M1X ya da M2 MacBook Pro olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu 90 günde teknoloji kullanımınızı yenilemeniz için çok iyi bir fırsattır ve bu videoyu da önceden izlediyseniz yapılandırma için de güzel bir vakitten girmiş oluyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.